Değerli izleyenler, dünyanın en zor ve en tehlikeli mesleğinden bahsedeceğiz. Madencilik. Evet, madencilik kazaları Türkiye'de almış başını gidiyor. Ne yazık ki her yıl neredeyse birkaç kaza ile onlarca insan yaşamını yitiriyor. Türkiye'deki maden kazanlarına bir bakacağız. Çünkü dün Bartın'da bir kaza daha meydana geldi. Ne yazık ki şu anda gelen son bilgilere göre kırk kişinin yaşamını yitirdiği ve onlarca insanın da yaralandığı, ağır olan ve tedavisi halen devam eden insanlar var. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da yine ailelerine başsağlığı dileyelim. Değerli izleyenler, Türkiye'deki madencilik istatistiklerine bir bakmak gerekiyor. Çünkü insanlara bu konuda çok fazla bir bilgi verilmiyor. Özellikle bu dezenformasyon yasası çıktıktan sonra da dünden beri baktığımız zaman sosyal medyada bu kazaların sebebi nedir? Neden meydana geliyor? Türkiye'de neden bu kadar kaza meydana geliyor? Ölü sayısı neden bu kadar fazla? Dünyadaki diğer ülkelere de bakmak gerekiyor ki karşılaştırma yapma adına. O yüzden Türkiye'deki madencilik kazaları geçmiş yıllardan günümüze kadar Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde halen devam ediyor ve önü alınamıyor. bin dokuz yüz kırk yedi yılından bu yana üç bini aşkın insan yaşamını yitirmiş Türkiye'de meydana gelen kazalardan dolayı. Madenlerde en fazla niçin kazana meydana gelmiş baktığımız zaman grizu patlaması. Bu grizu patlaması neredeyse Türkiye'de meydana gelen kazaların tümünde, yani yüzde doksan dokuzunda grizu patlaması sebep olmuş ve bu yaygın olarak göçüklere ve patlamaya sebep oluyor. Türkiye'de geçmişten günümüze kadar birçok kaza yaşanırken bu kazaların en çok görüldüğü il ise Zonguldak olarak tarihe geçti. Bunu artık hepimiz neredeyse Zonguldak ismini ezberlemiş durumdayız. Şimdi Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar yaşanan en büyük maden kazası on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde Manisa'nın Soma ilçesinde gerçekleşmişti biliyorsunuz ve o kazada üç yüz bir kişi yaşamını yitirmişti ama ne yazık ki günümüze kadar, şu ana kadar da o kazaya ilişkin derin bir soruşturma yapılmadı. O kazaya sebep olabilecek kişilerin ya da firmalarla ilgili çok önemsenecek bir karar da alınmadı. O yüzden Soma davası olarak bu Türkiye tarihine geçti ve her yıl Soma kazazedeleri anılırken bu dava ilişkin gelişmeler de takip ediliyor değerli izleyenler. Şimdi Türkiye maden kazaları sonucu yaşanan ölümlerde dünyanın ilk sırasında yer aldığını sanırsam siz bilmiyordunuz ama söyleyelim. Evet, dünyada ilk sıradaki yerini koruyor Türkiye maden kazaları sırasında. Dünyanın en büyük kömür üreticilerinden birisi olan Çin ile Türkiye'yi karşılaştırdığımız zaman arada o kadar büyük bir fark var ki, yani neredeyse Çin'de ölü sayısı yüz yirmi yedi iken ortalama ölü sayısı Türkiye'de bu sayı dokuz yüzü geçmiş durumda. Yani neredeyse Çin'e göre on kat daha bir ölü sayısında, bir kaza sayısında bir artış görmek mümkün. Bu ne demektir? Yani Çin neredeyse Türkiye'nin yüz katı kömür üretiyor ama Çin'deki ölüm oranlarına baktığımız zaman Türkiye ile karşılaştırmak bile mümkün değil değerli izleyenler. Ayrıyeten yine Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımız zaman ölü oranı yüzde bir iken Türkiye'de yüzde yedi nokta dokuz olarak gerçekleşmiştir. Bu da yine Türkiye ile diğer ülkeler, gelişmiş ülkeler arasındaki Farkı net olarak ortaya koyuyor değerli izleyenler. Bir şey daha var. Türkiye'de soruşturmalarda çok fazla ciddi ilerleme kaydedilmiyor ne yazık ki. Yaşamını yitiren işçilerin tazminat davasından onların hak ve hukuk anlamıyla bir sonuç alması bugüne kadar neredeyse mümkün olmamıştır ve o firmaların büyük bir kısmı da raporlara rağmen, bakınız birazdan Bartın olayındaki Sayıştay raporuna değineceğiz ve o rapora rağmen iki bin on dokuz yılındaki rapora rağmen hiçbir değişiklik yapılmadan bile bile sanki o insanların ölmesine sebep olmuştur. Şimdi değerli izleyenler, dilerseniz Türkiye'de meydana gelen maden kazalarına bir bakalım. Ne zaman ve nerede ve kaç kişi yaşamını yitirdi bir ona bakalım. Armutçuk Grizu faciası bin dokuz yüz seksen üç yılında meydana geliyor ve o kazada yüz üç kişi yaşamını yitiriyor. Yine Amasya Grizu faciası olarak bilinen bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meydana gelen o kazada da altmış beş işçi göçük altında kalarak yaşamını yitirmişti. Evet, Kozlu Grizu faciası bin dokuz yüz doksan iki yılında meydana geldi. iki yüz altmış üç madenci hayatını kaybetti. Bu kaza iki bin on dört yılındaki Soma maden kazasına kadar Türkiye'nin en büyük maden kazası olarak tarihe geçmişti. Evet, Yozgat Grizu faciası bin dokuz yüz doksan beş yılında meydana geldi. Bu kazada ise otuz sekiz kişi göçük altında kalarak yine yaşamını yitirmişti. Karaman Grizu faciası iki bin üç yılında meydana gelmişti. Burada da on kişi yaşamını yitirmişti. Yine iki bin dört yılında Kastamonu yangın faciası olarak tarihe geçen ve yüz elli metre uzunluğundaki bandın alev alması sonucu yine burada yaşamını yitiren on dokuz işçi vardı. Evet, Bursa Grizu faciası iki bin dokuz yılında meydana gelmişti. on dokuz kişi göçük altına kalarak yaşamını yitirmişti değerli izleyenler. Odaköy maden kazası olarak hatırladığımız iki bin on yılında meydana gelen bu kazada ise on yedi kişi yaşamını yitirmiş, otuzu aşkın kişi ise yaralı olarak kurtulmuştu. Yine Karadon maden kazası iki bin on tarihinde meydana gelmişti. Burada da otuz kişi yaşamını yitirmişti değerli izleyenler. Küçük Doğanca maden kazası iki bin on tarihinde meydana gelmiş. Burada da yine üç kişi yaşamını yitirmişti. Zonguldak metan gazı patlaması olarak bilinen bu patlamada ise sekiz kişi hayatını kaybetmişti. Aynı tesiste daha önce de bin dokuz yüz doksan iki yılında da meydana gelen bir göçük vardı değerli izleyenler. Manisa Soma faciası olarak bilinen ve on sekiz Ocak iki bin on üç tarihinde gerçekleşen bu kazada yine bir kişi demir ayakların düşmesi sonucu yaşamını yitirmişti. Manisa Soma faciası olarak bilinen bu büyük faciada ise üç yüz bir kişi yaşamını yitirmiş, seksen sekiz kişi ise ağır yaralı olarak kurtulmuştu değerli izleyenler ve bu Türkiye tarihinde gerçekleşen en büyük maden kazası olarak kayıtlara geçti. Kahramanmaraş maden kazası ise iki bin on dört yılında meydana gelmiş. Burada yine bir kişi Elbistan'da hayatını kaybetmişti ve Şırnak maden faciası iki bin on dört yılında meydana gelmiş. Kazada ikisi çocuk olmak üzere üç işçi yaşamını yitirmişti. Çocuk derken evet maalesef böylesi Yerlerde, maden ocaklarında yaşları on sekizden küçük olan çocuklar da çalıştırıyor. Bu da ilginç bir detay. Değerli izleyenler, yine Şırnak'ta iki bin on dört tarihinde Dağkonak mahallesinde bir maden ocağında göçük meydana gelmişti. Bu kazada ise yine bir işçi daha yaşamını yitirmişti ne yazık ki. Evet, Karaman su baskını yirmi sekiz Ekim iki bin on dört tarihinde Karaman'ın Ermenik ilçesine bağlı olan Pamuklu Mahallesi yakınlarındaki bir kömür madenine su girmişti, su basmıştı. Kazada on sekiz işçi suda boğularak yaşamını yitirmişti. Burada da yine alınmayan önlemler e, gündeme gelmişti değerli izleyenler. Bartın göçük faciası iki bin on dört tarihinde Bartın'ın Amasra ilçesinde meydana gelmiş ve bir Çinli işçi yaralanmış, iki işçi ise yaşamını yitirmişti. Burada da yine ruhsatsız bir maden ocağı olduğu ortaya çıkmıştı. Ama dava orada kaldı ve dava ile ilgili bir sonuç da alınmadı değerli izleyenler. Elazığ maden kazasında iki bin on dört tarihinde yine bir işçi düşen kaya parçasının altında kalarak can vermişti ve birkaç işçi de yaralı olarak kurtulmuşlardı. Evet, Bingöl maden kazasına bakalım. iki bin on dört yılında Bingöl'de bir işçi kamyonun altında kalarak yaşamını yitirmiş. üç işçi ise ağır olarak yaralanmıştı ve kurtulmuşlardı. Yine Sivas maden kazasına baktığımız zaman iki bin on beş tarihinde bir işçi hayatını kaybetmiş, bir işçi yaralı olarak kurtulmuş. Muğla maden kazası iki bin on beş tarihinde burada da bir kişi ne yazık ki yaşamını yitirmiş. Ve Zonguldak'ta maden kazası iki bin on beş tarihinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu ocaklarında meydana gelmiş. Burada da bir kişi hayatını kaybetmiş, bir kişi de yine yaralı olarak kurtulmuş. Aynı tekrarlanan hatalardan dolayı. Amasya maden kazası Haziran iki bin on beş tarihinde meydana gelmiş, bir kişi hayatını kaybederken yine onlarca kişi yaralı olarak kurtulmuştu değerli izleyenler. Muğla maden kazası yirmi bir Temmuz iki bin on beş tarihinde meydana gelmiş. Burada da bir işçi direğin altında kalarak yaşamını yitirmişti. Ankara maden kazası ise yine iki bin on beş tarihinde meydana gelmiş. Burada da bir kişi yaşamını yitirmişti değerli izleyenler. iki bin on altı yılında on yedi Kasım'da Siirt'te meydana gelen kazada on altı işçi yaşamını yitirmişti değerli izleyenler. Manisa maden kazası olarak bilinen iki bin on dokuz tarihinde meydana gelen bir olayda yine ihmal sonucu bir işçi yaşamını yitirmiş, onlarca işçi yaralanmıştı. Evet, Amasya maden kazasında yine iki bin on dokuz tarihinde üç işçi yaralı olarak kurtarılmıştı. Kazada ölen olmamıştı. Sevindirici haber olarak. Şimdi Bartın Amasra maden patlaması dün meydana geldi. Değerli izleyenler, dünden bugüne tartışmalar devam ederken sosyal medya dezenformasyon yasası çıkmasıyla birlikte artık internet siteleri başta olmak üzere bütün yayın kuruluşları yayın yaparken dikkat etmeye çalışıyorlar. Yasallaşmamasına rağmen yayın yasağı ve ardından paylaşım yapanlara ilişkin valiliğin on iki kişi şu ana kadar on iki kişi hakkında soruşturma başlattığını duyurması da yine olayla ilgili detayların gizlenmesi insanın aklına geliyor değerli izleyenler. Evet, on dört Ekim yani dün saat on sekiz on beş itibariyle Türkiye saatiyle bir grizu patlaması sonucu bu ana kadar açıklanan rakamlara göre kırk kişi yaşamını yitirdi ve en son gelen bilgilerde bir kişinin daha içeride olduğu ve onun da cenazesine Erişilmeye çalışıldığı bilgileri geldi. Peki sormak gerekir. O zaman neden Türkiye'de kazalar sürekli meydana geliyor ve özellikle son yirmi yılda kazaların artmasının sebebi nedir? Bunun arkasındaki sebepleri biraz araştırmak gerekiyor. Denetimlerin yapılmaması, yine özel firmaların bu konudaki raporları dikkate almaması gibi sebepleri sayabiliriz. Ayrıyeten iktidarın bu konuda çok fazla ciddi bir araştırma, soruşturma yapmaması, bu firmaların üzerine gitmemesi ve insanların adeta orada canlarını hiçe sayarak gidip çalışmaları, evlerine ekmek götürmeleri o emekçilere yönelik adeta yaşam tehlikesinin oluşturulduğu alanlar olarak biliniyor. Şimdi tutulan raporlar var. En son bu dünkü kazaya ilişkin, Bartın kazasına, patlamasına ilişkin, daha doğrusu buna kaza da denmez, bir Sayıştay'ın bir raporu var ve o raporda iki bin on dokuz yılında açık bir şekilde Sayıştay'ın raporuna göre bu firmayı uyarıyor. Firm denetleme yaptıktan sonra grizu patlaması olabileceği noktasında bütün değerlendirmelerin mevcut olduğu ve mutlaka önlemlerin alması gerektiğine yönelik bir rapor var. O rapor bugün işte dünden beri kamuoyuna yansıdı. Fakat bu rapor da gizlenmeye çalışılıyor. Bu rapor da yine gölge altında tutulmaya ya da bırakılmaya çalışılıyor değerli izleyenler. Durum buyken son yirmi yılda özellikle A K P döneminde bu patlamalarda büyük bir artış sağlanmışken dünya ortalamasında da Türkiye maden ocakları patlamasında ilk sıradaki yerini almaya devam ediyor değerli izleyenler.